Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün
Bugün iyi misin?
Başla ya.
Gülme ama. Tamam mı?
Çay içeceğim.
Tamam, iç çayını. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ahmethz'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile ve yeni konseptle karşınızdayız. Gerçi bu konsepti YouTube'dan biliyorsunuzdur ama biz de denemek istedik. Bugünkü konseptimiz görmedim, duymadım, bilmiyorum şekliyle cupcake yapacağız. Şimdi arkadaşlarımızı sırasıyla tanıyalım. Deniz hemen kardeşim kendini tanıt.
Güldürüyor beni ama. <laughs> Merhabalar.
İsmim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Aynı sınıftayız.
Evet, Yağmur arkadaşım da sıra. Bu arada arkadaşlar mikrofonumuz için kusura bakmayın.
Ben Yağmur, 19 yaşındayım. Ahmet'le okuldan arkadaşız.
Evet, şimdi arkadaşlarımızı da tanıdığımıza göre hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ekipmanlarımızı giyindik. Ben bu bölümde gözlerim kapalı devam edeceğim. Deniz arkadaşım bir daha asla konuşamayacak. Yağmur arkadaşım da zaten şu an kendi kafasında devam ediyor.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iş yapıp iyi.
Şimdi bize tarifi okuyacaklar. Ben de bir yandan başlayacağım yapmaya.
Okuyorum.
Evet.
Cupcake tarifi için malzemeler.
Yes. Arkadaşlar başlıyoruz. Olaylarda biraz bir su bardağı süt.
1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ,
Dur dur. Yavaş okusun. Yavaş. Yavaş.
3...
Yavaş okusun. İşaret yap.
Yavaş mı okuyayım?
Heh, aynen aynen aynen.
Tamam.
Bekle. Önce ben şey yapayım, koyayım. Ondan sonra devam et, tamam mı? Anlatsana, ben dökeyim dökeyim, ondan sonra devam edelim.
Ahmet dökecek.
Heh, aynen.
Sonra ben okuyacağım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi ilk ne? İlk neydi abi?
Birinci maddeyi mi okuyayım?
Aynen. Aynen. Birinci madde.
Dur dur. Niye süt aç? Dur okuyayım.
Aynen oku.
Cupcake için öncelikle uygun bir karıştırma kabına yumurta ve şeker alarak beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpalım.
Evet. Yok, olmadı olmadı. Şey, malzemeyi önce tek okusun. Önce tek.
Ne?
İyi mi? İyi mi?
İyi mi? İyi.
İyi mi? Tamam.
İyi.
Tamam, sırasıyla yavaş yavaş. Hadi. Başlayalım şimdi.
Cupcake için öncelikle uygun bir karıştırma kabına yumurta ve şeker alarak beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpalım.
Hı hı. Ha. Kaç yumurta? Kaç yumurta? Kaç yumurta? 3 mü?
3 adet yumurta.
Tamam. Şimdi öncelikle açabilirsek 3 adet yumurtayı kıracağız arkadaşlar. Sen arkadan şey getirsene. Bunu koyacağım kap vardı. Üstte dolabın içindeydi. Onu bir getirir misin? Şimdi iyi mi böyle? İyi mi?
Ne?
İyi mi kap? Tamam mı?
Dök dök.
Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ikinci yumurtayı da kırdık. Şöyle. Tamam, bunu da döktük. Bir de üçüncü yumurtayı kıracağız. Heh, yumurtaları da aldık. Ne yapıyor bu? Heh, bunu da kırdık.
Ez ê quzdî ciyetke.
3 tane yumurta. Tamam, devam abi. Devam. Devam. Oku abi.
Şeker atacağız. 1 su bardağı.
Hı hı. Bir su bardağı şeker. Şeker bu muydu?
Bu sanırım şeker arkadaşlar. Şimdi bir tane bardak alalım hemen. Bardağı verin. Bardak. Heh, bardak. İyi mi? İyi mi?
Dök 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 dök.
He.
Şu an hiçbir şey gelmiyor. Dök. Dök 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 dök.
Tamam.
Kalıp haline gelecek. Biraz şekeri öyle yap.
Heh.
Dök. Dök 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 dök. Tamam.
Tamam. Ne kadar fazla mı? Dur. Fazla mı bu? Heh.
Yok yok iyi.
İyi mi?
Aynen.
Tamam. Kalıp da burada.
Dök.
Ha, döktük. Tamam. Bir tane yeterli mi?
Tamam.
Bir tane yeterli mi?
Bir tane.
Tamam. Okey.
Bir tane.
Şimdi devam. Devam hadi. Arkadaşlar biraz zor bir challenge ama başaracağımıza inanıyorum. Şimdi devam.
Köpük köpük olana kadar çırpalım.
Çırpalım. Deniz bence sen çırp bunu. Çırp makineyle.
Ben mi yapayım?
Aynen. Aynen orada. Şimdi arkadaşlar çırpma işlemini yapalım. Ondan sonra işleme devam edeceğiz. Arkadaşlar geçen gün biz bu videoyu çekiyorduk. Meğerse kaydımız alınmamış. Biz de videoyu çektik sanıyorduk. Oğlum ne atma lan bana, atma amına. Arkadaşlar Yağmur arkadaşımız yumurtayı çırptı. Şöyle göstereyim. Şimdi tarife devam edeceğiz ve süper bir cupcake çıkaracağız.
Süt ve sıvı yağ ekleyerek tekrar karıştıralım.
Süt neredeydi? Ha, süt burada mı?
Bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ.
Şeker koyduk. Şeker koyduk. Şeker. Bir
Bir su bardağı şeker.
şeker.
Ha pardon.
Ha, şeker koyduk ya. Şimdi sütü mü dökeceğiz?
Yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt.
Ha, tamam, bir su bardağı süt. İyi mi böyle? İyi mi? İyi mi?
İyi iyi. Dök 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 dök. Dök dök dök. Devam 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 devam.
Tamam. Biraz daha mı?
Tamam tamam tamam.
Hay ana.
Anasını satayım ya. Allah.
Tamam. Başka? Şimdi bir de sıvı yağ mı?
Yarım su bardağı sıvı yağ.
Tamam, sıvı yağ da. Hah, burada. Arkadaşlar şimdi sıvı yağımızı koyalım. Şöyle. Burada da bardak vardı. İyi mi? İyi mi?
İyi öyle. Çok dök. Dur bakayım, görmüyorum. Biraz daha. Tamam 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 tamam. Oo, çok oldu.
Çok mu oldu?
Karıştı artık o.
İçine mi gitti?
Dökme bence.
Dökmeyeyim mi?
Yani
Bunu dökmeyeyim mi? Bu okey mi değil mi?
dökecekmişiz.
İçine mi?
Dök.
Çok mu oldu?
Döksün.
Tamam, döktüm. Şimdi ne yapacağız?
Karıştır.
Karıştıralım. Karıştırıcı nerede? Hah, burada. Bunun kapağını kapatsana 2 dakika. Şimdi onu ben dökersem burayı dağıtırım.
Çok yavaş yavaş yavaş.
Tamam.
Dökülecek.
Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar şimdi.
Yeter bence o.
Şimdi sırada ne var?
Elediğimiz kakao, kabartma tozu, vanilya ve unu ekleyerek son kez çırpalım.
Kaç şey? Vanilya. Vanilya nerede? Vanilya. Vanilya neredeydi?
Ne?
Yok bu yumurta. Vanilya nerede? Vanilya.
Ne?
Vanilya. Vanilya. Koyacağız ya.
Vanilya.
Ha, aynen aynen. Nerede? Vanilya. Ver vanilyayı, ver artık. Bu mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar vanilyayı da koyuyorum hemen. Şöyle. Vanilyayı da koyduk. Daha sonra kabartma tozu. Bu da ne?
Evet.
Oo, çok kokuyor bu. Vanilya çok koktu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Sonra
3 kaşık kakao.
3 kaşık kakao. Tamam.
Kakao.
Kakao. Ver bakayım Akdo. Tamam Akdo.
Altını açalım.
Açtık. 3 kaşık mı? 3 kaşık.
3.
Tamam. İyi mi? İyi mi?
İyi iyi.
Tamam. Bu iyi mi?
O hiçbir şey yok şu an onda.
Hiçbir şey yok mu? Şöyle yapalım. Şöyle. İyi mi?
İyi.
Tamam. Bir tane daha. Heh. Tamam. Şimdi tamam. Dökeyim.
İyiymiş.
İyi mi?
İyi iyi.
Tamam. Bunu da döktüm. Tamam.
Un. 2,5 su bardağı un ekleyeceğiz.
2,5 su bardağı. Bardağımız neredeydi? Şuradaydı. Tamam. Ver unu. Unu ver abi. Tamam. Şimdi buraya bir bardak. Kaç bardaktı? 2,5 muydu? Kaç bardaktı? 2,5 mu? 2 mi? 2 mi?
2,5.
2,5. Tamam. Şimdi unu koymaya devam edelim arkadaşlar. Daha yetmez mi?
Tamam.
Tamam.
Evet iyi.
Burada mı kap? Heh. Şöyle bir bardak. Ondan sonra bir tane daha. Şöyle. Ha, tam bütün un geliyor herhalde. Yeterli mi? Tamam mı?
Devam devam devam.
Devam mı?
Bir kaşık daha belki.
Tamam. Şimdi bir tane daha.
Bir tane daha. Deniz.
Tamam. Şimdi ne yapıyor bana?
Deniz. Tamam.
Bana ne yapıyor? Söylesene Allah aşkına.
Saçına yapıyor.
Saçıma un mu koydu?
Evet. Al. Keşke bir de görseydim be.
Nereye gitti?
Arkana kaçtı.
Şerefsiz ya.
Tamam.
Neyse tamam. Unu dökelim. Unu buraya mı? Ha, tamam.
Yarım su bardağı daha.
Yarım su bardağı daha mı? Burada ne kadar kaldı?
Var biraz daha.
Var mı?
Bakayım. Çıkar.
Çıkar mı? Tamam. Hemen bardağı sen tut bana. Tut. Tut. Tuttun mu? Tuttun.
Hı hı.
Tamam.
Daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
O bir tane olmadı. Yarım oldu.
Şimdi tamam. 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 Tamam mı? Bir şey söylesene.
İyi iyi.
Tamam, bitti mi?
Aha.
Tamam, koydum. Kap nerede? Kap da burada. Evet. Başka?
Karıştıralım şimdi.
Her şey tamam mı şimdi? Şimdi her şey tamam mı? Okey. Her şey tamam. Tamam her şey.
Tamam.
Tamam, karıştıralım şimdi. Şimdi iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Fındıkları da dökelim. Fındıkları ver. Fındıkları ver. Fındıkları. Fındık var ya, böyle ezdirdik ya.
Ha fındık.
Aynen. Sen Yağmur'a söyle krem şantiye başlasın. Tamam mı? Anlat onu. Tamam.
Süt.
Tamam mı?
Ha krem şanti.
Bu iyi mi? İyi mi? İyi karıştırıyor mu? He? İyi karıştırıyorum.
Birini mi yapacağım?
Tamam. Orada şeyde yazıyor. Kutu nerede?
İyi değil.
Bekle. Dur. Krem şanti kutusunu ver bana. Krem şanti kutusunu. Tamam.
Bir tane misi mi?
Bak burada yazıyor. Tarif burada yazıyor. Tarif burada yazıyor de. Üstünde yazıyor tarif. Okuyor mu? Okuyor mu?
İyi iyi.
He tamam.
Bir tanesi fazla olur mu bizim için? Onu soruyorum sana.
Ha bir tane o, bir tane olsun. Bir tane.
Ben sana soruyorum.
Tam fazla olur. Fazla bir tane, bir tane, bir tane sadece.
Bir tane mi yapayım?
Aynen aynen, bir tane yeter. Sen bana bak şimdi nasıl yapıyorum? İyi mi? Bana şey yap.
İyi.
Bak sen iyiyse bana bir kere dokun, değilse iki kere dokun, tamam mı? İyi mi böyle? Tamam. Değil mi? Ne yapayım? Ne yapayım?
Kenarlarını alacaksın.
Şöyle mi? Şöyle mi?
Üstleri al biraz. Üste kaldı şuralarda. Heh tamam aldın aldın.
Şöyle mi? Tamam mı? Şimdi iyice karıştıralım. Şimdi arkadaşlar Yağmur arkadaşımız krem şanti hazırlarken biz de harcı tepsiye koyacağız. Ondan sonra fırına göndereceğiz. Deniz arkadaşım hemen bize tepsiyi getir buraya. Tepsi lazım. Bunları dökeceğiz.
Tamam.
Tamam. Süper. Hazır mıyız? Tamam, hazırız. Şimdi kabın ver birini bana. Heh, iyi mi? İyi mi kaşık? Şimdi bir kaşık daha mı? Bir kaşık daha mı? Tamam. Tamam mı? Tamam, sağ ol. Tamam. Heh. Şimdi sen şuraya bak da dökmeyelim. Ha. Şöyle. Bir kaşık daha mı? Tamam, bir kaşık daha. Hop. Al. İki elini al, dökme. Heh. Şimdi.
Kap ver. Bana. Ha. Ver kap. Şöyle dolduralım arkadaşlar. Bir tane daha. Şöyle. Heh, tamam. Al şimdi bunu. Bunu al oraya koy. Bunu oraya koy. Heh. Şimdi ver bir tane daha. Ver kanka. Heh, süper oldu. Bunu da koyalım. Şöyle. Bunu da koyduk mu? Bunu da... Aa! Oğlum şerefsiz mi? Mikrofon gitti lan.
Ya Enis ne yapıyorsun sen?
Aa, oğlum mikrofon gitti. Şerefsiz. Neredesin sen? He? Mikrofona bak, mikrofona geldin mi mikrofona? Mikrofona geldiysen kal. Arkadaşlar bu arkadaşlar bana kışkırtma yapıyor. Ben birazdan kayıt bittikten sonra bu ikisinin ağzına edebilirim. Şimdi kusura bakmayın. Üstüm başım şey oldu. Üstüm başım kan içinde arkadaşlar. Vallahi berbat bir şey oldu ya. Lan bu ne? Lan. Daha demin talihsiz bir olay yaşadım. Kusmalı bir şeyler oldu. O yüzden kekleri falan arkadaşlarıma koydurdum. Ben o hale artık yapamadım. O yüzden şimdi kekleri fırına atacağız. Pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi bu şekilde kekleri bir gösterebiliriz aslında kameraya. Bana çok kötü bir kışkırtma yaptılar. Bunun acısını bir sonraki videoda alacağım inşallah. Bunun acısını alacağım ama senden bekle. Böyle böyle yumurta kırma olur mu? Halledeceğiz yani.
Fırına at hadi.
El hareketi mi çekiyor bana?
Evet.
Fırına at, fırına, fırına. Fırına at. Nasıl olmuş abi kek? Nasıl abi? Saçlarım var ya semsert oldu benim bu arada. Yumurtayı kırdınız ya kafamda. Artık sürprizi açma vakti. Gözlerimizi, kulaklarımızı, bir de ağzımızı indirelim artık. İndirsene artık. Oo, çok sıcakmış. Şöyle bir yakın çekim alabilir miyiz? Nasıl ama? Süper bir şey oldu. Şimdi biz bunları süsleyeceğiz. Ondan sonra bir tadım testi yaparız. Biraz şekerli olmuş sanki ha üstü. Ama olsun.
Ahmet'im. Ahmet'im.
Ahmet.
Ufa bas kardeş.
Oğlum süt gibi oldu lan. Var ya erkenden mi bastık?
Bunu al.
Gibi oldu bak.
Oha lan. Kulağımın arkasında ne var?
Kafa görüyorum.
Kurumuş arkadaşlar.
Kurumuş mu? Arkadaşlar artık yapalım ya. Artık yapalım. Al bakayım. Süslemesini de böyle bas bas abi. Oo. Abi ustamız da yapıyor bu işi. Dök biraz. Çok dökme ama. Azıcık azıcık dök.
Çok tatlı bir şey oldu be. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Doktor Oetker'den.